Silikon Vadisi'nden hepinize selamlar. Bugün yeni bir macera oyunuyla karşınızdayız. Ceyda ile beraber ben Mert Yiğit DOĞRU. Ceyda, oyunumuzun adı Toren.
Evet.
Yeni bir macera oyunu. Zaten son zamanlarda çok macera oyunu oldu ya Ceyda. Çok macera oyunu çıkmaya başladı.
Bu da aslında onun nedeni Telltale Games, biliyor musun?
Değil mi? Böyle episod episod, bölüm bölüm oyun çıkardı.
Doğru.
Neler vardı ilk o da en son?
Walking Dead'imiz var, Wolf Among Us var. Hatta
Bu hangi oyunda çıktığını hatırlıyor musun bu bölüm bölüm olayının?
açıkçası hatırlamıyorum ama Geleceğe Dönüş e, vardı o zamanlar, bayağı eski.
Bayağı eskiden. Sam and Max'e kadar falan gidiyor. Bayağı eskiden.
Onunla beraber başladı aslında böyle şeyler ama o da başka zamanın konusu olsun.
Sam and Max serisi falan vardı da. Aynen öyle. O zaman hemen buradan gireyim. Bu oyun da böyle bir bölümlü bölümlü bir oyun mu? Tek parça mı?
Yok hayır. Toren hani evet bir macera oyunu özünde e, ama bölüm bölüm değil.
Hı hı.
Yani oyunun artıları kendisine göre eksileri var tabii. Ona göre artık detay vereceğiz.
Tamam. Peki oyunumuz ne anlatıyor?
Şimdi oyunumuzun ana karakteri Moonchild isimdeki bir karakter.
Hı hı.
E, kendisi bebekliğinden itibaren büyüyüşüne kadar yönlendiriyoruz ve amacımız Toren isimli bir kuleden kaçmak, kaçabilmek daha doğrusu.
Güzelmiş.
Aynı zamanda bu kuleyi tabii ki işte savunan bir ejderhamız var.
Hmm.
Ee, ejderha bu sırada siz kulenin tepesine çıkmaya çalışırken sürekli sizi engellemeye çalışıyor. Ve sizin de bu sırada oyun içerisindeki belirli bulmacaları çözüp bu bulmacalarla beraber en tepeye ejderha yakalanmadan gitmeniz lazım. Ejderhanın nefesini engelleyen iki farklı şey var.
Hmm, tamam.
Ya bir yere saklanacaksınız ya da oyunun size verdiği özel bir kılıç var. Bu kılıçla beraber ilerleyeceksiniz. Onun dışında eğer ejderha yakalanırsa direkt taşa dönüşüyorsunuz ve oyun en son kaldığı yerden, kayıttan devam ediyor.
Hmm, peki şimdi kule dedin.
Hı hı.
Hani alttan başlayıp yukarı doğru çıkıyoruz gibi bir oynanış şeklim var. Dışarıya çıkmıyoruz herhalde.
Doğru, aslında öyle.
Kule içinde yükseliyoruz.
Yani dışarıya doğru çıkıyor ama çok fazla dış mekan yok. Yani oyun içerisinde iki farklı ortam var. Bir tanesi sizin gerçekten bulunduğunuz gerçek dünya ve kuleye çıktığınız. Bir tanesi böyle bir büyücü var, bizimle iletişime geçiyor ve rüyalar alemi dediğimiz bir yere gidip orada oynamam, oynamamız.
Hı. Bu,
Yani o da biraz da böyle hani karakter tam olarak kim olduğunu bilmiyor. İşte kendisini tanımaya çalışıyor. Böyle rüyalar aleminde gizli mesajlar alıyor vesaire. Burada devam ediyor oyun.
bu büyücü dediğin karakter bize yardım mı ediyor peki rüyalarımızda?
Doğru.
Ha, bizim rüyalarımıza girerek yardım ediyor bize.
Hı hı, doğru.
Tamam. Peki oyunun grafikleri şeye benziyor biraz. Çizgi filmvari böyle gibi geldi bana. Görsellerine baktım biraz.
Doğru. Yani herkese hitap etmeyebilir aslında çizimler. Evet, müzikler bu arada çok güzel. Dipnot olarak onu geçeyim.
Evet, o da önemli.
Hani bir macera oyununa göre oldukça kaliteli olmuş.
Hı hı.
Ee, ama gel gör ki sadece iki saatlik bir oyun bu. Yani iki saat içerisinde tüketiyorsunuz ve hani çok da fazla şey inceleyemiyorsunuz.
Çok kısaymış be.
Sonuç çok güzel. Görseller hani çok kaliteli olmasa bile belirli bir kitleye hitap edebilir. Böyle sanatsal bir şeyler var oyunun size katmak istediği. Ama tabii ki iki saatte bitince böyle bir hevesiniz kursağınıza kalabiliyor.
Bayağı kısaymış yalnız. Peki bir daha oynaman için bir sebep var mı?
Yok işte. Diğer kötü kısım da bu. Yani ikinci defa oynamak ister misiniz? Bu muamma ama gelin görün ki fiyatı on sekiz lira. Hani iki saatlik bir oyun için fiyat olarak oldukça iyi.
Ha, o iyiymiş.
Bir de sadece P C'lerde ve P S dörtlerde oynayabiliyorsunuz oyunu. Hani benim tavsiyem bilgisayardan direkt on sekiz lira aslında vererek iki saatlik eğlenceli bir oyun oynayabilirsiniz. Eğer macera oyunlarını seviyorsanız tabii.
Steam üzerinden satın alınıyor.
Hı hı, doğru.
PlayStation dörtte de mi on sekiz lira? Fiyat aynı mı?
Doğru, aynen. Hı hı.
Tamam. Başka söyleyeceğim bir şey var mı Ceyda?
Yok.
Tamam. O zaman Ceyda'ya verdiği bilgiler için teşekkür ediyoruz. Haftaya yeni bir oyunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.